Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. İran resmen kaşınıyor, haddinizi bilin. Değerli izleyenler, İran Devrim Muhafızları Ammar Karargahı'nın sorumluluğunu yürüten Mehdi Taib'in, Irak'taki Türk mevzilerini kendilerinin vurduğu yönündeki sözleri büyük yankı uyandırmıştı. Milliyet Gazetesi'nde Bilgay Duman imzasıyla yayınlanan yazıda, söz konusu iddiadan yola çıkılarak İran'ın Türkiye'ye karşı hasmane tutumu masaya yatırıldı. Geçtiğimiz günlerde çıkan bir ses hem İran'ın dış politikadaki saldırganlığını yeniden gündeme getirip, somut kanıt olarak ortaya koyarken, hem de İran'ın Irak'taki etkinliğini ve milis gruplar üzerinden terör örgütlerine destek olmaya kadar uzanan bir çerçevede vekil unsurları nasıl kullandığını bir kez daha ispatladı. Türkiye ve İran'ın her ne kadar ikili ilişkiler konusunda bir problemi olmadığı görünse de bölgesel konular gündeme geldiğin iki rakip ülke konumunda olduğunu söylemek yanlış olmaz. Özellikle Suriye meselesi ile birlikte bu rekabet ve karşıtlık daha da belirginleşti. Zira Türkiye ve İran Suriye meselesinde farklı konumlandı. İran vekil unsurlar üzerinden müdahil bir dış politika konsepti belirlemiş durumda. Irak parlamento seçimlerinde de İran'a yakın gruplar büyük bir kayıp yaşadılar. Seçim sonrasında halen devam eden hükümet kurma sürecinde de İran'a yakın siyasi gruplar azınlıkta kalmış durumda. Bunun karşısında ise Türkiye ile iyi ilişkilere sahip Mesut Barzani liderliğindeki Kürdistan Demokratik Partisi ve Sünni grupların oluşturduğu Egemenlik Koalisyonu, seçimlerin galibi Mukteda Es-Sadır ile hükümeti kurmak için Vatanı Kurtarma İttifakı oluşturmuş durumda ve bu yapı İran'a yakın gruplarla aynı düzleme gelmekten imtina ediyor. Mevcut durum itibariyle Irak'ın terör örgütü P K K'yı gerçek bir tehdit olarak dikkate alması ile birlikte ikinci söylem de örüyor gibi görünüyor. Buradan hareketle, Türkiye'nin Orta Doğu'daki normalleşme sürecinde bölge ülkeleri ile geliştirdiği olumlu diyaloğun yanı sıra, Irak'taki hükümet kurma süreci ve Türkiye-Irak ilişkilerindeki olumlu süreç de dikkate alındığında, İran'ın rahatsız olduğu söylenebilir.